Merhaba sevgili ikizler, güneş yükselen ay burcu ikizler olan arkadaşlarım, nasılsınız? Umuyorum iyisinizdir. Çok şükür ben de iyiyim. Arkadaşlar hiç akılda fikirde olmayan bir şekilde şehir dışına çıktım. Tripodları unuttum. O yüzden <laughs> çok ilkel koşullarda videoyu çekmeye çalışıyoruz. Telefon her an düşebilir. Düşerse iş kazası olarak nitelendirin. Affınıza sığınıyorum. Şimdi on sekiz yirmi dört Nisan haftasının enerjisini görmek üzere gene her zamanki gibi bir okuma gerçekleştirelim. Bakalım sevgili ikizlerin enerjisi hangi yönde akıyormuş. Değer kapısı, ay tanrıçası, çiçeklenen bolluk, güneş harika, altın tutan kadın ve üçüncü çakra. Sevgili dostlar, açı nasıl Ecem? Son kartlar görünüyor mu? Hı hı. Tamam. Evet sevgili asistanımız Ecem'e geldim. Dayanamadım artık, onları çok özledim çünkü. Şimdi devam edelim bakalım. Şöyle baktığımda arkadaşlar, sanki bu hafta artık iç hesaplaşmaların sonuna geliyorsunuz gibi. Kendinizle yüzleşmelerin, iç, iç hesaplaşmaların sonuna geliyorsunuz gibi. Çünkü epeydir belki de dengesiz olan bir takım şeyler ya da kendi dengenizi bulamıyor gibi hissettiğiniz, sizi rahatsız eden konularda artık sanki sona yaklaşmışsınız gibi. Bu e, dakikadan sonra zaten varlık alanınızı daha genişleteceksiniz gibi. Arkasından parlayan güneş zaten bunların olacağını söyledi bana. Ve altın tutan kadın, yepyeni bir iş açılabilir. E, yaptığınız işte öne çıkabilirsiniz. Pozisyon değiştirebilirsiniz, markalaşabilirsiniz. E, burası çok güzel hissettirdi bana. Güneşle birlikte altın tutan kadının yan yana gelmesi arkadaşlar. Yani burada gerçekten güzel bir şifanın, iyileşmenin yaşanacağı, her şeyin çok daha pozitife döneceği bir durum olarak geldi. Şimdi üçüncü çakra bizim aynen güneş merkezimiz. Yani üçüncü çakramızın rengi sarıdır, e, mide çakrası da denir e, ve güneş çakrası olarak da adlandırırız biz. Şimdi bunun ters gelmesi buradaki bir takım blokajları gösteriyor olabilir. İşte burayı bloke etmek neye sebep olur? Bir kere burayı bloke etmek dördüncü ve ikinci çakrayı da dengesizleştirir. Kalp çakrasıyla e, göbek çakrasında e, dengesizleştirebilir sevgili dostlar. Eğer bu hafta yetiştirebilirsem bir akşam e, en azından Ecem'in yanındayken canlı yayın açmayı planlıyorum arkadaşlar. Çünkü canlı yayınları biliyorsunuz asistan olmadan yapamıyorum. Soruları hem okuyup hem cevap veremediğim için. Ondan sonra yayın esnasında bir sürü e, istenmeyen durumlar yaşanabiliyor. O yüzden bu hafta esnasında canlı yayınları Yani yapmayı planlıyorum buradayken hazır. E, ve çakralar konusunu zaten size anlatacağım. Yani çakraların nasıl çalıştığını, çalışmadığında neler olduğunu, e, dengesiz halde ne yaptığını, e, aşırı çalıştığında neler olduğunu, e, bunlarla ilgili zaten bu hafta size bir e, bilgilendirme eğitim e, yayını yapayım istiyorum. Şimdi burada e, çok kısa bekleteceğim arkadaşlar. Evet, pardon <laughs> arkadaşlar, geldim. Şimdi nerede kalmıştık? Dediğim gibi güneş, burada güneşin çıkması gerçekten çok güzel. E, ikinci çakrada bir takım blokajlar olup da işlerin çoğaldığını fark etmiyor olabilirsiniz. E, ya da hani e, bence şu ikinci, üçüncü çakranın bir e, toparlanması gerekiyor. Bakacağım oradaki kartlara da gene arkadaşlar. Üçüncü çakrayı da tam böyle e, biraz üçüncü çakra çalışmaları yaptığınızda mesela sarı objeler kullanın, sarı renkli gibi şeyler giymeye çalışın. Eğer güneşi görürseniz bu hafta güneş enerjisinden mutlaka faydalanmaya çalışın. Bir de dediğim gibi canlı yayınları kaçırmamaya çalışın arkadaşlar. Çünkü bu haftaki konularımızdan biri, burada da güneş kartı döndü zaten. Arkadaşlar kesin şifa geliyor ve adaletle alakalı e, mahkemelik belki bir durumdan bilmem neden mutlaka ve mutlaka güzel bir sonuç alacaksınız gibi göründü bana. Şimdi tarot kartlarına da bir bakalım. Onlar ne söylüyor? Denge meleği. Hmm, zihin hapishanesinden çıkıyorsunuz arkadaşlar. Ee, huzurlu bir yuva, bir başlangıç enerjisine geçiyorsunuz. Maddi ve manevi doygunlukla birlikte geliyor arkadaşlar. Valla hakkınız olanı biraz söke söke de olsa alacaksınız gibi. Şu e, şimdi burada gelen kılıç şövalyesi bana e, hani biraz yükselerek de olsa bir şekilde hakkınızı savunacağınızı, hakkınız olanı alacağınızı, belki o konuda biraz öfkelenebileceğinizi gösterdi. Şimdi üçüncü çakrada asılan adamın gelmiş olması da artık aydınlanacağınızı, o, o konuda işte kabule dayanan bir takım şeyler geliştireceğinizi ya da olayı değiştirip dönüştürmeyi başarabileceğinizi, farklı bir enerjiye geçeceğinizi söylüyor bana. Bu birkaç gününüzü alabilir ama bu hafta siz iş, aile konularını atlatıyorsunuz arkadaşlar. Zihin hapishanesinden kurtuluyorsunuz. Maddi manevi bir ailede gerçekten bir doygunluk, mutluluk olabilir. E, aile üyeleriyle aranızda eğer bir çatışma varsa bunlar sulh olabilir arkadaşlar. Yani aile teması çok çıkmış ve direkt üstüne güneş çıktı. İnşallah arkadaşlar sizin en yüksek hayrınıza değişsin ve gelişsin bu hafta olaylar diyorum. He, zihinde hapsettiğiniz şey aşkla ilgili bir konu arkadaşlar. Bu zihin hapishanenizde yani sizin belki de ötelediğiniz hani hmm, Ötelediğiniz ve e, olmuyor bu iş dediğiniz ya da dengenizi kaybettiğinizi düşündüğünüz bir işte de bir gelişme olabilir o aşk ilişkisinde. Bir bütünleşme, bir dengeye kavuşma hissi olabilir arkadaşlar. Evet, aile bağlarınız tekrar bir kuvvetlenecek arkadaşlar. Aileyle alakalı bir takım gelişmeler yaşanacak. Bir sıkıntılı durum atlatacaksınız arkadaşlar. Maddi konularınızla alakalı ya da aile konularınızla alakalı. Bu hafta bir durum atlatacaksınız. Ondan sonra da diyeceksiniz ki yeter artık, bu böyle olmuyor. Şu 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 nedenlerden dolayı ben işte şu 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 nedenlerden dolayı e, şunları değiştirmem gerekiyor. Senin bunları değiştirmen gerekiyor ya da sizin bunları değiştirmeniz gerekiyor diyeceksiniz. Ve bir atılım yapıp bütün bu olayların içinden sıyrılıp çıkacaksınız ikizler. E, bu hafta dediğim gibi son bir hani sıkıntılı durum yaşanabilir. E, bir şeyle yüzleşebilirsiniz, bir şeyi fark edebilirsiniz, bir şeyi değiştirip dönüştürmeye çalışabilirsiniz. Ama ondan sonrası bence büyük bir şifalanma. Yani sizin atılımı yapmanızla birlikte, harekete geçmenizle birlikte enerji çok daha güzel yerlere akacak şekliyle geldi. Şimdi tamamlayıcılara bir bakalım. Büyük minnettarlık, aile ve artış. Evet, aile konularında dediğim gibi ters düştüğünüz bir takım durumlar varsa ki var. Yakın çevrenizle özellikle bunlardan kurtuluyorsunuz arkadaşlar. Ee, kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz. Çünkü size bazı şeylerin lütfedildiğinin de farkına varıyorsunuz arkadaşlar bu hafta. İnşallah o lütuflardan da e, fark ederek yararlanmak nasip olsun demek istiyorum. Bereketinizde, bolluğunuzda bir artışınız var. Yalnız biriyle bir kavganız, dövüşünüz var. Bu da artık son. Sadakat. Sadakat o yokken bile yanındaymış gibi sevmeyi korumaktan geçer. Güven duygunu diri tut. Emin olmadığın konular için huzurunu bozma, akışta kal dedi. Hani dedik ya, zihin hapishanesinden çıkıyor artık bu aşk meselesi. Bir dengeye geliyor dedik ya. Ne dedi burada da? Güven duygunu diri tut, emin olmadığın konular için huzurunu bozma dedi sevgili dostlar. Öyle miydi, böyle miydi deyip de kendi kendinizi kurmayın bu hafta. Şimdi bakalım melekler ne söylüyor? Melek kartlarından da alalım. Başardın. Artık zirvedesin ve her şey geride kaldı. Hak ettiğin pırıl pırıl zirvenin tadını çıkart dedi melekler. Ve zamana bırak. Bu konuda kendine ve meleklerine zaman ver dedi. Yüreğindeki işi yap, bereketi gelecek der melekler. Arkadaşlar dedim ya, bu hafta bir atılımınız var. Zaten güneş yanında, e, güzel bir hafta enerjisi verdi bana. İnşallah öyle de olsun demek istiyorum. Şimdi buraya başka Rumilerden de anda şifa olsun inşallah. Bir alalım. Şu yıkım enerjisine bir tane kart isteyelim mesela.
Şu aşk durumuna bir tane kart isteyelim. Kılıçların beşlisi, ey fedakar olanı bıçaklayan kendini bıçaklıyorsun dedi. Arkadaşlar bu aşk meşk işlerinde kazanan olmayan bir savaş halindesiniz. Yani buradan iki tarafta istifade edemez. Sadece birbirinizi yaralarsınız. O yüzden daha dengede kalmaya dikkat edin lütfen. Gene dinarların sultanı, yani burada altın tutan kadınla aynıdır hemen hemen. Ben benzeri asla var olmayacak bir bahçe gibiyim dedi. Aşıklar, aşkın binlerce tane dili vardır ve kadehlerin beşlisi kalpte tezatlık savaş gibidir dedi. Kim beni mutluluğuna çağırırsa sadece neşeli bakışlar görecektir değneklerin içi olanıyla birlikte. Şimdi arkadaşlar maddi konularda dediğim gibi e, bir böyle düşmanlık enerjisi gibi bir sıkıntılı bir durum, bir şey ya da işte bir yerden ayrıldınız, bir işten çıkarıldınız. Emin olun çok daha iyisi olacak. Yani siz seviye atlayacaksınız. Yani o yüzden o durumla alakalı olarak hiç kendinizi de tatlı canınızı da üzmeyin demek istiyorum. E, aşk konularında da e, yeter ki utanacağınız bir şey yapmayın. E, onun dışında hani her şeyin bir çözümü vardır. Olanda da olmayanda da hayır vardır. Ama sanki birinin de size karşı yani bir yüze hani yüzün yere gelmesi gibi bir durum var. Utanılacak bir takım işler var. Onu yapan siz olmayın. E, sistemden de ona göre karşılığını alırsınız çünkü yeterli. on bir Sebat kartı. Gerçek aslan kendini fetheden kişidir dedi. Yani bir şekilde güç kazanıyorsunuz sevgili dostlar. Bir şekilde güç kazanıyorsunuz. Hadi aklınızdaki kişiler de size bir şeyler söylesinler. üç tane kart alacağım. Numaralandırabilirsiniz. Evet. Bir numara. Sen benim ruh eşimsin. Bizi zorlayan hep karmalarımız. İki numara. Korktuğum için kaçıyorum her şeyden. Ve üç numara. Beni kendinden uzaklaştırma diyen bir aklınızdaki kişi var bu hafta sevgili dostlar. Umuyorum almanız gerekli mesajı aldınız. Umuyorum hoşunuza gitti sevgili dostlar. Eğer yeni tanıştıysak kanala abone olursanız daha sık karşılaşırız. Canlı yayınları ve videoları kaçırmamış olursunuz efendim. Geri bildirimleriniz çok önemli. Geri bildirimleriniz beni çok mutlu ediyor. Haftaya Allah nasip ederse görüşmek üzere canlar. Hoşça kalın.